Merhaba kardeşler. Tanrı'nın sevgisi, lütuf ve esenliği sizlerle beraber olsun. Şimdi Galatlıların kitabında her gün, her bölümden bir ayet paylaşmak istiyorum. Ve onun üzerinde derin derin düşünelim. Galatlıların birinci bölüm onuncu ayet Elçi Pavlus böyle yazıyor. Şimdi ben insanların onayını mı, Tanrı'nın onayını mı arıyorum? Yoksa insanları mı hoşnut etmeye çalışıyorum? Eğer hala insanları hoşnut etmek isteseydim, Mesih'in kulu olmazdım. Ve şimdi ben sana bunu sormak istiyorum. Sen kimi hoşnut etmeye çalışıyorsun? Biliyor musun, insanları her zaman mutlu etmek mümkün değil. Eğer konuşuyorsan neden konuşuyorsun? Eğer konuşmuyorsan neden konuşmuyorsun? Eğer gidiyorsan neden gittin? Onlara her zaman yüzde yüz mutlu et, etmek mümkün değil. Ve şimdi bizim bir rehberimiz var. Tanrı'nın sözü. Ve bizim tek bir kralımız, Efendimiz var. Ve biz onu hoşnut etmeye çalışalım. Tanrı'nın sözüne itaat edelim. Çünkü burada bazen ben fark ediyorum. Çok kişi insanları hoşnut, hoşnut etmeye çalışıyorlar. Onlara göre hareket ediyorlar ama Tanrı'yı unutuyorlar. Şimdi bu sabah bugün sayede bunu sana sormak istiyorum. Sen hala insanları hoşnut etmeye çalışıyor musun? Veya Tanrı'yı hoşnut etmeye çalışıyor musun? Tek bir Allah'ımız var, onu hoşnut edelim.